Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Güney Amerika ülkesi Peru'nun batısındaki Barranca kentinde 7.5 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. ABD Jeolojik Araştırmalar Merkezi 7.5 büyüklüğündeki depremin merkez üssünün sahil kenti Barranca'nın 42 kilometre kuzeybatısı olduğunu açıkladı. Yerin 112.5 kilometre derinliğinde kaydedilen depremin ardından tsunami uyarısı yapılmadı. Dünyada sismik hareketlerin en fazla görüldüğü ülkelerden biri olan Peru, ateş çemberi olarak da bilinen Pasifik deprem kuşağında yer alıyor. Peru'da 15 Ağustos 2007'de meydana gelen 7.9 büyüklüğündeki depremde tam 595 kişi hayatını kaybetmişti. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza da destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize o zamana kadar çok iyi bakın. Hoşça kalın.